Evet.
Bekle böyle bekle bekle.
Şimdi Tarım, e, bu köpeğimiz Tarım'ımızın köpeği. E, Tarım'la bu hayvanın ırkıyla, yaşıyla ilgili bilgiler alacağız. Tarım, e, bu hayvan kaç yıldır sende?
sekiz yıl oldu abi.
sekiz yıldır siz bu hayvana bakıyorsunuz.
Aynen.
E, e, bu hayvanın özelliği ve ırkını bana anlatabilir misiniz?
Bu an şeyle pitbull oluyor. Pitbull.
Pitbull.
Red Nose.
Evet.
Pitbull Red Nose diye geçiyor. Çok uysal, kediden kaçar. İnsanlarla arası çok iyi. Bak mesela Saim abiyle arası çok iyi. Bak değil mi Saim abi?
Evet. Sayın Usta da e, bizim buradaki
Bak hatta bak şimdi gel hadi gel Saim abinin kucağına çık gel. Çık buraya gel. Aferin oğlum hadi sarıl Saim abi koş.
Sosyal sosyal.
evet sosyal içeriği olan bir hayvan.
Sosyal bir köpek yani.
İnsanlar genelde pitbull'dan korkarlar ama bu köpeğimiz aynı zamanda da e, YouTube'a çıkmıştı değil mi daha önce de?
Tabii tabii.
E, defalarca çıkmıştı.
TikTok'ta TikTok'ta adresi var.
Evet. Maşallah var. TikTok.
Çek.
Meşhur bir köpek zaten kendisi, görüyorsunuz.
Saim abi onu TikTok'a atıyor.
Allah e, bunun yavruları falan var mı?
Yok kısır abi.
Yok. Kısır ha. Anladım. Peki. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.